Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese tekrardan hayırlı bayramlar. Küçük çobanımız Mahir'in yanındayız. Sen ne, ne diyorsun?
He?
Ne diyorsun?
Ne?
Bir bayram kutla bakalım.
Bayramımız mübarek.
Düzgün söyle şöyle.
Bayramımız mübarek.
Heh, aferin valla. Arkadaşlar şimdi gel bakalım şöyle gidelim biz. Şey, bayram, bayrama geldik. Şimdi burada koyunları yayıyor Mahir Bey. Babasıyla beraber. Bir yanda inekler, bir yanda koyunlar. Nasıl gidiyor Mahir Bey?
İyi gidiyor.
İyi miydi? Bugün kaybetmeyeceksin değil mi koyun?
Kaybetme.
Bugün ben e, şey inek gidiyorum desene.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi ineğe gideyim mi diye şey yapıyor bana, işaret çekiyor. İnekler biraz şeyde, bahçede. Şuradalar. Mahir sen ineklere doğru git. Babanla biz buradayız o zaman.
Amca saat kaç?
Heh. Saat mi? Dur söyleyeyim. Saat dört yirmi altı.
He? Gidiyorlar.
Arkadaşlar bizim canımız Mahir. Oğlum. Anasıyla beraber mal yayıyor. Öyle mi Tosun? Sarı dedik, sarı dedik, sarı kaldı bunlar ismi arkadaşlar. Bir isim bulmadılar. Şimdi buna, bunlara tebasil diyorduk galiba. Bir inne şey var, ee, ilaç var. Yani biz ona diğer ilacı da banyo ilacı diyoruz. Bunu vurma şey yapmamız lazım. Onlarla yıkamak lazım. Çok kaşınıyor. Kızım. Arkadaşlar bu kızım da erkek köpeklere karşı koymadı falan ama bir boyu yani rahat seksen var. Çok sert bir şey. Ancak bu. Yani bunu dişi olarak buralarda o kadar dişi geldi gitti. Hepsine boyun eğdirdi yani.
Dişinin ağ babası. Şey bilmiyorum da köpeklere kurda gidişi çok hoşuma gidiyor bunun. Muazzam kurda gidiyor. Bahçeden çıkartmışlar yukarıda. Dağ tarafında yaylıyor. Arkadaşlar sabahleyin saat beş suları koyurdum diyor koyunu abi. Dağlarda biraz yayar abim. Sonra çocukları bırakır. Koyurdum diyor. Buralar komple kar yağışı vardı diyor. Koyunların çoğunda tüy yok. Onlar çok üşümeye başladı, geri eve götürdüm diyor. Şimdi ona şeyle istinaden şöyle bir şey söyleyeyim. Gördüğünüz gibi geçenlerde bizim kar,
Mahir bu tarafa çevir geri Mahir.
kar aradığımız dağları görüyor musunuz arkadaşlar? Buralarda kar arıyorduk biz. Sıkıntı ne? Şimdi bizim Mahir'in bir Sibirya kurdu geldi köye. Güzeldi. Dün gece köpekler boğmuş onu. Boğmuş derken yani dövmüşler iyice.
Ha, dövmediler, biraz korkuttular.
Korkuttular. Sonra da kayboldu. He.
Hı.
Sibirya kurdu burada, burada ben barınamam dedi. Gitti. Al sana Sibirya kurdu lan. Mahir.
Hı?
Al sana Sibirya kurdu.
Bak o daha güzeldi amca.
Lan bu Türkiye kurdu lan. <laughs> Bu daha mı güzeldi? Neresi güzeldi onun?
Hı?
Neresi güzeldi?
Hem daha iyi koku alıyordu amca. Burnunda da böyle ufacık.
Bacık. E, gözleri beyazdı.
Gözler beyaz, biraz da mavimsilik vardı.
Hmm.
Aslında şey bembeyazdı. Sonra öyle ufacık.
Tabii sen alıştın kangal kangal.
Biraz biraz beyaz siyah. Kızarmamış. Daha aha bu eni kadar boyutu. Hatta bundan da küçük.
Dişi miydi?
Bakımsız dişi. Kızan ama atlayamıyordu köpekler. Çok küçük. Bundan da küçük. Enikler de bilmediğinden.
Hmm.
Öyle. Benim işime yarardı. Mala da geliyordu benimle. Nereye gittiyse bilmiyorum.
Bence babanın parmağı var.
Ben öyle düşünüyorum.
<laughs> Öyle mi düşünüyorsun?
Hmm. Ya bas.
Şey, sabahleyin önce kim kalktı? Baban mı sen mi?
Babam.
Tamam.
Mala gitti.
<laughs> Tamam.
<laughs> Babam parmağı olduğunu biliyorum. Kitabın orada da köpek akıtmış. O izi de gördüm.
Ee, evet.
Sen o şey
Gel dedim miydi geliyordu akıllı bir köpek.
Sibirya vurduğun üzerine bir soğuk suyu iç.
E, ben onu bulurum babam babam. Babam. Sakladıysa bulur. Gelir ya da yarın bir gün o geri gelir.
Gönder.
Alışkın buraya.
Şey çok bağırdı mı dün e, boğuşurken?
He?
Dün gece?
Az bir şey vardı.
Neyse de o ondan korktu da ondan gülüm. Başka bir yere gitti. O, o kadar köpeğin içine.
Gel, gel, gelir ya. Kar yağdı ya biraz burada.
Hı.
Belki ondan bildiği bir yere mi kaçtı? Ne yaptı?
Onun bildiği bir yer yok. O bir şekilde sokağa bırakılmış.
Geceleri bir yere gidiyor Yaman'la birlikte.
Veyahut da yolunu kaybetmiş.
Geceleri böyle ikinci saatleri gidiyorlardı.
Hı.
Geri. Gece yarısı geliyorlardı. Ona göre itler biraz fırladı. Ondan kaçtı.
Hı. İneklerin sakinleşti.
Hı.
Sana yok oğlum.
Aynen.
Ha, orada.
Oradan. Ben niye göremiyorum?
Şimdi sen koyun çobanı mısın, sığır çobanı mısın?
Fark etmez.
Fark etmez. Ben küçük çobanım desene.
İkisinin de gidiyorum ben.
Ama şey diyorlar sana.
Hı.
Doğru mu? Adamın dibi diyorlar. Doğru mu?
Bilmem.
<laughs> Bilmem. Hoşuna gitti değil mi? Adamın dibi. E doğru. Bak koyunlar niye oturdular gördün mü? Yayıldılar yayıldılar oturmaya başladılar.
İnekler az daha yayasın da.
Çünkü, çünkü karınları doymaya başlamış demek ki bunlar.
Şimdi ben.
Mahir.
Hı.
Vallahi baban senden daha iyi çoban herhalde la.
Hı hı.
Vallahi sen hem koyun da kaybediyorsun.
Oyun mu?
Eğer ki o gün fark etmeseydik ne olacaktı?
Ya bir defa.
Bir defa mı? <laughs> Bir defası iki defası var mı? Ne yapar? Dört tane koyun yapardı orada. Dört, dört tane koyunu akşam kurtlar yerdi.
Bir dakika kanca geri mi gidiyor?
Sen mi ıslık çaldın? Tabii abi. Ha.
Amca sen de bir gün şey yapak mı?
Ne?
Kartal evcilleştirek.
Kartal mı?
He. Tavşan üstüne salak yesin. Gelsin. Tutar biz de yerik.
Şey, tavşan mı yakalattıracaksın kartala?
Ee,
Günah lan günah.
amca geçenlerde daha şu alttan tilki kaçtı ya.
Tilki mi?
He gördüm. İşte dedim ki kaçmaya başladı daha.
Gündüz mü?
Hmm. İkinci saatleri.
Köpek yok muydu yanında?
Kancık vardı. Ben koyunlara gidiyordum. Kancık da şuradaydı. Ben şu aşağıdaydım. Bir baktım tilki sinsi sinsi kaçıyor.
Görmedim mi kancık?
Ha? Kancığı çağırdım çağırdım gelmedi.
Hmm.
Kancık ötedeydi ya. Çağırdım çağırdım gelmedi geri.
Kancık dediğimiz dişi arkadaşlar. O da kızım. Aha burada yatar. Kızım.
Bu da iyi uykucu oldu. Ama bugün bunu iyi korkuttum amca.
Nasıl?
Arkasında gizli gizli geldim. Sopayı dedim. Köpek havaya uçtu.
<laughs> İyi kamufle olmuş.
Kim bu bu adam? Deli mi ya?
Mahir adamın dibi. Bayram demiyor, seyran demiyor.
Hı?
Görevine devam ediyor. Değil mi Mahir?
Hı. Akşam annem bir almaya gittiğimde de ben de dedemde gideceğim.
Hmm. Onlarla bayramlaş bari.
Hı. Köyde en iyisi köy.
En iyisi köyde mi?
Virüs yok, bir şey yok. Bayramlaşabiliyor.
Virüs yok mu köyde?
Hı.
Burada virüs. Virüs ne gelsin değil mi?
Amca attı mı?
Dur bir, bir dakika göstereyim dur. Onu bir vurmadan önce bir göstereyim de herhalde. Şunu değnekten önceden ben de çok vururdum. Heh, onlara vuruyor Mahir de.
Önce bir kere vurdum, şuraya kadar attıydı. O mesafeye kadar attım.
Arkadaşlar bir güzel bir bayram günü. Tabii biz evde duramadık. Köye geldik. Köyde böyle tadını çıkartmaya çalışıyoruz. Mahir'imin yanına geldim.
Sopayı yedikten sonra akıllanır.
İneği dövdün mü nasıl?
Çok kötü zevkim vallahi, yalan atmayayım.
<laughs>
Bir attım amca. Önce gözünü oraya bir çarptı. Havalandı, geri kafasının ortasına düştü.
Taş mı attın?
Ee, sopa.
Sopayı mı? Ha, ondan bir şey olmaz koca ineğine. Gene de tehlikeli, gözüne gözüne girer.
Amca ama iki kere öyle vurdum. Önce birini attı amca. Çarptı diğerin boynuza gitti. Geri diğerinin kafasına düştü.
Hmm.
İkisini bir vurdum öyle.
Oldu arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Hayırlı bayramlar.
Aferin lan.